8. Bölüm Geniş Alkali Ovası. Büyük Kuzey Amerika kıtasının tam ortasında, uygarlığın gelişimi için uzun yıllar boyunca engel teşkil etmiş cansız ve iğrenç bir çöl uzanır. Sierra Nevada'dan Nebraska'ya, kuzeyde Yellowstone'dan güneyde Colorado'ya kadar, bir sessizlik ve yalnızlık bölgesidir burası. Her şeyin sustuğu bu ıssızlıkta, sadece doğa konuşur. Burada tepeleri karla kaplı yüksek dağlar, karanlık ve kasvetli vadiler bulunur. Bölge, çentikli kanyonlar arasından geçen akıntısı, süratli nehirler ve kışın karla bembeyaz, yazın tuzlu alkali tozlardan grileşen devasa büyüklükte düzlükler barındırır. Gelgelelim hepsi de çoraklık, soğukluk ve gizem belirtisidir. Bu umutsuzluk toprağının yerlisi yoktur. Bir grup Pawnees ya da Blackfeet yerlisinin, ara sıra başka havalanlarına ulaşmak için bu toprakları geçtiği olur. Ama en cesurları dahi, dehşet verici düzlükleri geçtiklerinde ve kendilerini bir kez daha yurtlarında bulduklarında sevinmekten geri duramazlar. Çalılar arasında çakallar gezinir, akbabalar süzülür havada, hantal bozayılar karanlık, dar ve derin vadiler boyunca dolaşır ve kayalar arasındaki besleyici yiyecekleri toplarlar. Bu ıssız bölgenin tek sakinleri bu hayvanlardır. Tüm dünyada, Sierra Blanco'nun kuzey yamaçlarından görünenden daha kasvetli bir manzara yoktur. Göz alabildiğine uzanan bu kocaman düzlüğün her yeri, alkali tozlarıyla kaplıdır ve cüce kadar kısa çalı kümeleriyle doludur. Ufkun bittiği yerde, dorukları karla süslü uzun bir sıra dağlar silsilesi yükselir. Bu büyük ülkede hayata dair bir gösterge yoktur. Çelik mavisi gökte kuş uçmaz, gri ve kasvetli toprakta kımıltı olmaz. Hepsinden öte, tam bir sessizlik hüküm sürer. Kişi kulak verip dinlese, bu kudretli ıssızlıkta en ufak bir ses duyamaz. Sadece sessizlik vardır. Dehşet veren tümüyle bir sessizlik. Bu koca düzlükte, hayata dair bir gösterge olmadığını söylemiştik. Aslında pek doğru değil. Sierra Blanco'dan aşağı bakılınca, kişi çölün dışına dek uzanan bir yol görebilir. Bu yol kıvrılır ve uzaklarda gözden yiter. Üzerinde tekerlek izleri vardır ve birçok maceracının ayağı altında çiğnenmiştir. Güneşte parıldayan beyaz nesneler oraya buraya saçılmıştır ve kasvetli alkali birikintisine karşı göze çarpar. Yaklaşın ve inceleyin, kemiktir bunlar. Bazısı büyük ve kaba, diğerleri küçük ve kırılgan, büyük olanlar öküz kemiğidir, küçükleri de insan. 1500 mil boyunca, kişi, bu yol kenarına düşmüş insanların kalıntılarıyla çizilmiş kervan yolunun izini sürebilir. 1847 yılının Mayıs ayının 4. gününde, yalnız bir gezgin, tam da böyle bir manzaraya bakıyordu.
Dış görünüşü öyleydi ki, biri ona yörenin dahisi de, şeytanı da diyebilirdi. 40 yaşında mı, 60 yaşında mı, kestirmek zordu. Yüzü sıska ve bitkin, kahverengi parşömeni andıran teni fırlak kemiklerine yapışmış, uzun kahverengi saçları ve sakalları beyazlarla çizgilenmiş ve lekelenmiş, gözleri çökmüş ve gayritabi bir patlaklıkla parıldamaktaydı. Tüfek taşıyan eli, bir iskeletin elinden daha canlı ve etli değildi. Ayaktayken, destek almak için silahına yaslansa da, uzun silüeti ve kemiklerinin iri kıyım iskeleti, dinç ve sırım gibi bir görüntü teşkil ediyordu. Sıska çehresi ve buruş buruş olmuş organları üzerinde torba gibi sarkan elbiseleri, ona bu bunak ve yıpranmış görüntüyü neyin verdiğini çok iyi açıklıyordu. Adam ölüyordu. Açlıktan ve susuzluktan ölüyordu. Dar ve derin vadi boyunca ıstırap içinde yürüdü ve küçük bir yükselti görünce, biraz su bulmak gibi, beyhude bir umutla ilerledi. Şimdi büyük tuz ovası gözleri önünde uzanıyordu ve bir ağaç ya da bitki olmaksızın, acımasız sıra dağların uzaktaki görüntüsü, seraplar oluşturuyordu. Bütün bu geniş manzarada bir umut parıltısı bile yoktu. Kuzey, batı ve doğuya vahşi arayan gözlerle bakıyor ve sonra artık bu serüvenin sonuna geldiğini, bu çoraklıkta, şu kayanın üzerinde öleceğini düşünüyordu. 20 yıl sonra kuştüyü bir yatak yerine, neden burada olmasın ki diye mırıldandı iri bir kaya parçasına otururken. Oturmadan önce, yere işe yaramaz tüfeğini ve sağ omzuna attığı gri bir şalla bağlı büyük bir bohçayı bıraktı. Fazla ağır olacaktı ki, yere bırakırken biraz dikkatsiz davrandı ve bohça yere çarpınca, içinden inleyen bir ses geldi. Dışarı çıkan korkmuş bir surat, pırıl pırıl kahverengi gözleri ve iki küçük gamzesiyle belirdi. "Canımı acıttın" dedi çocuksu bir sesle sitem edercesine. "Öyle mi yaptım" dedi adam tövbekar bir sesle. "Niyetim bu değildi." Böyle söylerken, gri şalı açtı ve 5 yaşlarında güzel bir kız çıkardı bohçadan. Narin ayakkabıları ve ketenden küçük önlüklü pembe renkli güzel elbisesi, bir annenin elinden çıkmış gibiydi. Çocuk solgundu ve benzi sararmıştı. Ama sağlıklı kolları ve bacaklarından, yol arkadaşı kadar acı çekmediği anlaşılıyordu. "Şimdi nasıl?" diye sordu adam. Çünkü kız hala kafasının arkasındaki sarı renkli buklelerle oynuyordu. Müthiş bir ciddiyetle, yaralı tarafı göstererek, "Öp de geçsin" dedi. "Annem böyle yapardı." "Annem nerede?" "Annen gitti. Ama sanırım çok geçmeden onu tekrar göreceksin." "İyi öyleyse. Ama komik. Hoşça kal demedi. Teyzemlere çay içmeye giderken hep hoşça kal derdi. 3 gündür yok. Hava çok sıcak, değil mi? Su yok mu? Yiyecek bir şeyler?" "Hayır, hiçbir şey yok tatlım. Sadece bir süre sabırlı olman gerekiyor. Sonra her şey düzelecek. Başını yasla, yine deminki gibi rahat edersin. Dilin damağın kurumuşken konuşmak kolay değildir. Ne o elindeki güzel şeyler? Hoş şeyler" diye bağırdı kız, elinde parıldayan iki parça mikayı göstererek.
Eve dönünce bunları ağabeyim Bob'a vereceğim. Yakında onlardan daha iyi şeylere sahip olacaksın dedi adam, güvenli bir sesle. Sadece biraz bekle. Sana anlatacaktım gerçi. Nehri ne zaman geçtiğimizi hatırlıyor musun? Ah, evet. Evet, aslında başka bir nehir daha geçecektik. Ama ters giden şeyler oldu. Yani pusula, harita filan. Anlıyorsun ya, su bitti. Senin için sadece bir yudum var ve senin yüzünü yıkaman için yok diye sözünü kesti kız. Adamın kirli yüzüne dikerek gözlerini, içmem için de yok. Bay Bender. Önce o gitti. Sonra Kızılderili Pete, sonra Bayan MacGregor, sonra Johnny Hones, sonra da tatlım, annen. Yani anne de öldü diye bağırdı kız. Başı önüne düştü ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Evet, sen ve ben hariç hepsi gittiler. Sonra ben bu tarafta biraz su bulabilme şansımız olduğunu düşündüm. Seni sırtıma attım ve birlikte buraya kadar yürüdük. Pek bir gelişme kaydettiğimiz söylenemez. Yine de, Tanrı'dan umut kesilmez. Yanaklarını kurulayarak ve yaşlı yüzünü kaldırarak, yani öleceğimizi mi söylemek istiyorsun? Diye sordu kız. Sadece bu ihtimali düşünüyorum. Neden daha önce böyle söylemedin diye sordu kız neşeyle. Beni çok korkuttun. Yani ölürsek yine annemle birlikte oluruz. Evet, onun yanında olursun tatlım. Sen de, ben de ona, bana ne kadar iyi davrandığını anlatırım. Eminim bizi cennetin kapısında elinde bir sürahi suyla karşılar. Taze kara buğday keki de vardır. İki tarafı da kızarmış, tıpkı Bob ve benim sevdiğimiz gibi. Ne kadar sürer, bilmiyorum. Çok uzun sürmez. Adam gözlerini kuzeydeki uçuruma dikti. Ufkun mavi kemerinde, her an büyüyen küçük lekeler vardı. Çok çabuk büyüyorlar ve yaklaşıyorlardı. Süratle parçalandılar ve iki gezginin başları üzerinde daireler çizen üç büyük kahverengi kuşa dönüştüler. Sonra da onları gören kayaların üzerine kondular. Akbabalardı bunlar. Batının aç gözlü kuşları, ölümün yaklaştığını haber veriyorlardı gelişleriyle. Akbabaları göstererek, horozlar ve tavuklar diye bağırdı küçük kız neşeyle. Kondukları yerden uçsunlar diye el çırptı. Bu ülkeyi Tanrı yaratmadı mı? Elbette. O yarattı dedi arkadaşı. Bu beklenmedik soruya şaşırmıştı. Illinois'in güneyini ve Missouri'yi yarattı diye devam etti kız. Sanırım birisi de bu ülkeyi parçalara böldü. Çok da iyi yapılmış değil burası. Suyu ve ağaçları unutmuşlar. Neden dua etmiyoruz diye sordu adam. Henüz gece olmadı dedi kız. Fark etmez. Dua zamanı olmadığını biliyorum ama o bunu pek önemsemez. Ovalardayken her gece vagonda söylediğin duaları oku yine. Neden kendin okumuyorsun diye sordu kız meraklı gözlerle. Hatırlamıyorum da ondan. Şu silahın ağırlığından hepsini unuttum. Sanırım hiçbir şey için geç sayılmaz. Sen söyle, ben de eşlik edeyim. Kilise korosu gibi. Öyleyse diz çökmemiz gerekecek dedi kız. Şalı da üzerine oturmak için yaydı.
Ellerini bu şekilde kaldırmalısın, kendini iyi hissetmeni sağlar. Akbabalardan başka izleyecek biri olsaydı, kuşkusuz bu görüntüyü çok tuhaf bulurdu. Ufacık şalın iki yanına diz çöken iki gezgin, çocuk ağzıyla konuşan küçük ve pervasız kız, zorlu ve bitkin maceraperest. Kızın tombul yüzü de, adamın bitkin ve kemikli çehresi de, karşı karşıya kaldıkları dehşetli varlıka içtenlikle yalvarmak için bulutsuz gökyüzüne çevrilmişti. Biri ince ve duru, diğeri derin ve boğuk iki ses, merhamet ve af dilemek için birleşmişti. Dua bitti. Çocukcağız hamisinin geniş göğsüne yaslanarak uyuyana kadar iri kaya parçasının gölgesinde oturmaya devam ettiler. Adam çocuğun hafif uykusunu bir süre izledi ama dua alt edilemeyecek kadar güçlü olduğunu ispatladı. 3 gün ve 3 gece boyunca hiç uyumamış, hiç dinlenmemişti. Göz kapakları yavaşça yorgun gözlerini örttü, başı yavaşça göğsüne düştü. Adamın kırçıl sakalları çocuğun altın sarısı saçlarına karıştı ve ikisi de aynı derin, aynı rüyasız uykuyu uyudular. Eğer gezgin bir yarım saat kadar daha uyanık kalmış olsaydı, tuhaf bir manzarayla karşılaşacaktı. Alkali düzlüğün çok uzaklarındaki sınırda, ilkin çok hafif olmakla ve uzakların muğlak görüntüsünden pek ayırt edilememekle birlikte, bir ince toz tabakası kalktı. Giderek büyüdü ve sonunda katı, açık seçik bir buluta dönüştü. Bu bulut, ancak hareket eden büyük bir canlı topluluğundan ötürü oluştuğu ayan beyan seçilene dek büyümeyi sürdürdü. Bilinçsiz bir gözlemci, bunu kocaman düzlükte otlayan bir bizon sürüsü sanabilirdi. Elbette bu, böyle vahşi ve ıssız topraklarda mümkün değildi. Toz bulutu, iki mahsur kalmışın dinlendiği sarp kayalıklara yaklaştığında, yük arabalarının üstündeki brandalar ve silahlı atlılar, hafif pusun içinden ortaya çıktı. Hayalet kafile, nihayet batıya doğru giden dev bir kervan olarak meydana çıktı. Ne kervandı ama, kervanın başı dağların eteklerine vardığında, sonu henüz uçurumda görünmüş değildi. Devasa düzlük boyunca, yük arabaları ve atlılar, yayan insanlar her yere yayılmıştı. Yük taşıyan sayısız kadın ve yük arabaları yanında, yahut arabaların içinde, örtülerin altından başlarını çıkarmış etrafı gözetleyen yeni yürümeye başlamış çocuklar vardı. Apaçık bu, sıradan bir göçmen güruhu değildi. Daha çok, kendilerine yeni bir ülke aramaları için şartların baskı yaptığı göçebe insanlara benziyorlardı. Bu büyük insan yığınından vahşi sessizliğe, atlar ve arabalar üzerinden tıkırtılar ve gümbürtüler yayılıyordu. Gayet yüksek bir ses çıkıyordu ama bu bile uyuyan iki yolcuyu uyandırmaya kafi gelmedi. Kafilenin başında, diğerlerinden daha ciddi görünüşlü, çehresi demirden peçeyle örtülü, üzerinde ev yapımı sade giysiler olan ve omzu tüfekli bir kimse vardı. Kayalıklara varıp durduklarında, aralarında küçük bir meclis oluşturdular. Kuyular doğu tarafında, kardeşlerim dedi içlerinden büyük dudaklı, temiz tıraşlı, kırçıl saçlı bir adam. Cerro Blanco'nun doğusu.
Böylece Rio Grande'ye varırız dedi diğeri. Su için tasalanmayın diye bağırdı bir üçüncüsü. Onu taştan çıkarabilecek kudrette olan, şimdi kendi seçtiği insanları bırakmayacaktır. En genç ve en sert bakışlılarından biri, bir şeyler mırıldanarak sarp kayalıkları işaret ettiğinde, yolculuklarını sürdürmek üzereydiler. Gösterdiği yerin tepesinde, küçük, pembe bir şey sanki kanat çırpıyor. Arkasındaki gri kayalara tezat, şiddetle kendini vurguluyordu. Bu görüldüğünde, atların dizginleri çekildi ve silahlar indirildi. Arkadan, öncü birliğe destek vermek için başka atlılar dört nala geldi. Herkesin dilinde Kızılderililer sözcüğü dolanıp duruyordu. Burada Injunslardan kimse olamaz dedi komutada görünen yaşlıca adam. Pavneleleri de geçtik. Büyük dağları aşana dek burada başka kabile yok. İleri gidip kontrol edeyim mi kardeş Stangerson? Diye sordu gruptan biri. Belki ardından bir düzine ses, ben de, ben de, diye bağırdı. Görebilmek için sarp yokuşa tırmanmaya başlamışlardı. Büyük bir süratle ve hiç ses çıkarmadan ilerliyorlardı. Bu da eğitimli öncü birliklerin maharetini ve özgüvenini gösteriyordu. Aşağıdaki düzlükten izleyen gözler, gök çizgisinde figürleri göze çarpana dek, gençlerin kayadan kayaya tırmanarak yukarı çıktıklarını gördüler. En önde, durumu ilk haber veren genç adam vardı. Ansızın diğerleri, onun sanki şaşkınlığa kapılmış gibi silahını bıraktığını fark ettiler. Ona yetiştiklerinde, gördükleri manzara karşısında onlar da aynı şekilde şaşırmışlardı. Çorak tepenin başındaki küçük platoda, dev bir kaya parçası, bu dev kayanın karşısında da, sakalları uzamış, yüz çizgileri haşin ama çok zayıf, uzun boylu bir adam yatıyordu. Sakin çehresi ve düzenli teneffüsünden, derin bir uykuda olduğu anlaşılıyordu. Adamın hemen yanında, tombul beyaz kollarıyla adamın kahverengi, kaslı boynuna sarılmış, sarı saçlı, başı adamın geniş göğsüne düşmüş yatan, küçük bir kız vardı. Gül rengi dudakları, ağzının içindeki kar beyazı dişleri görünecek şekilde ayrılmıştı ve çocuksu yüz çizgilerine şen bir tebessüm yayılmıştı. Dolgun, küçük, beyaz bacaklarının beyaz çoraplarla bittiği yerde başlayan parlak tokalı temiz ayakkabıları, arkadaşının kuruyup buruş buruş olmuş bacaklarıyla tuhaf bir tezat teşkil ediyordu. Bu tuhaf çiftin uzandığı kayanın üstündeki çıkıntıda, yeni gelenleri görerek hayal kırıklığına uğrayan üç heybetli akbaba, bet çığlıklar atarak öfkeli bir halde uçup gittiler. İğrenç kuşların çığlıkları, uyuyan iki gezgini uyandırdı. Şaşkınlıkla etraflarına baktılar. Adam ayağa kalktı ve uykuya dalarken gayet ıssız olan büyük düzlüğe göz gezdirdi. Şimdi bir sürü hayvan ve insanla doluydu her yer. Baktıkça, yüzü kuşku ve inanamazlıkla değişti. Bir deri bir kemik kalmış elleriyle gözlerini ovuşturdu.
Sanırım hülya dedikleri şey bu olsa gerek, diye mırıldandı. Yanında duran çocuk, ceketinin eteğine tutunmuştu ve hiçbir şey söylemiyordu. Sadece çocuksu bir merak ve sorgulayan gözlerle her yeri tarıyordu. Kurtarma ekibi, mahsur kalmış bu iki gezgini, kendilerinin hülya olmadığına çabucak ikna etti. İçlerinden biri küçük kızı kucakladı ve omzuna aldı. Diğer ikisi de sıska adamın kollarına girdi ve onları kafileye doğru götürdüler. Adım John Ferrier dedi gezgin. 21 kişiden geriye sadece ben ve bu küçük öksüz kaldı. Diğerlerinin tamamı güneyde açlıktan ve susuzluktan öldü. Bu senin çocuğun mu? Diye sordu biri. Sanırım artık öyle diye bağırdı diğeri. O benim, çünkü ben onu kurtardım. Kimse onu benden alamaz. Artık onun adı Lucy Ferrier. Peki, siz kimsiniz diye sürdürdü sözlerini. Teni güneşte yanmış, güçlü kurtarıcılarına merakla dikerek gözlerini, çok kalabalık görünüyorsunuz. 10.000 kişi kadar dedi gençlerden biri. Bizler Tanrı'nın seçilmiş çocuklarıyız. Seçilmiş Engel Moroni'nin evlatları. Daha önce onu hiç duymamıştım dedi gezgin. Epey fazla seçmiş sizden. Kutsal şeyleri alaya alma dedi, diğeri sertçe. Biz kutsal yazılara, Palmyra'daki Joseph Smith'e verilen altın tabletler üzerine Mısır harfleriyle yazılmış yazılara inanırız. Illinois eyaleti olan Nauvoo'dan geliriz, tapınağımız oradadır. Zalim ve tanrı tanımaz bir adamın zulmünden kaçtık ve çölün ortasında bile olsa, sığınacak bir yer arıyoruz. Nauvoo ismi, John Ferrier'e besbelli bir şeyler hatırlatmıştı. Anlıyorum dedi. Siz Mormonlarsınız. Biz Mormonlarız dedi, oradakiler tek bir ses halinde. Nereye gidiyorsunuz peki? Bilmiyoruz. Tanrı'nın eli, bize kutsal elçimizin şahsında yol gösteriyor. Onun huzuruna çıkmalısınız siz de, size ne yapılması gerektiğini o söyleyecektir. Bu konuşmalar sırasında tepeden inmiş, düzlüğe varmışlardı ve etrafları derhal kafileden insanlarca sarıldı. Solgun yüzlü, uysal görünüşlü kadınlar, gürbüz, gülen çocuklar, kaygılı, ciddi bakışlı erkekler. Birçoğu, yabancılardan birinin ne kadar küçük ve diğerinin de ne kadar yoksul olduğunu görünce, merhamet ve şaşkınlık çığlıklarını tutamadı. Bununla birlikte, iki gezginin korumaları durmadı. Kalabalık bir grup Mormon'un da arkalarına takıldığı halde, büyüklüğü ve şatafatlı görünüşüyle göze çarpan bir arabanın önüne gelene dek yürüdüler. Diğerlerinde bir ya da iki, taş çatlasa dört at varken, bu arabaya tam altı at koşulmuştu. Arabacının yanında, 30 yaşından daha yaşlı olması imkansız. Ama kocaman kafası ve kararlı yüz ifadesiyle bir lider olduğu belli olan bir adam oturuyordu. Kahverengi ciltli bir kitap okuyordu ama kalabalık yaklaşınca, kitabı elinden bıraktı ve dikkatle maruzatı dinledi. Sonra da iki gezgine dönerek, sizi yanımıza ancak dedi ciddi bir sesle, dinimizin temel ilkelerine inanmış kimseler olarak alabiliriz.
Aç kurtlara ihtiyacımız yok. Kemiklerinizin bu ıssızlıkta beyazlaşması, zamanla bütün bu kafiledeki insanların sizin yüzünüzden çürüyüp yok olmasından daha iyidir. Bu şartlarla bize katılır mısınız? Sanırım her şartta size katılıyorum dedi Ferrier. Soğuk yaşlı adamların bile duyunca gülümsemeden edemediği bir vurguyla. Sadece lider katı, etkileyici ifadesini korudu. Onu alın kardeş Stangerson dedi. Ona yiyecek ve içecek verin, çocuğa da, ona dinimizi öğretmek de sizin vazifeniz. Yeterince oyalandık. İleri haydi. Haydi Zion'a. Zion'a, Zion'a diye bağırdı Mormonlar. Sözcükler uzun kafile boyunca dalgalandı. Ta uzaklarda, kafilenin sonunda belirsiz bir mırıltı olana dek ağızdan ağza dalgalandı. Kırbaçlar şakladı, tekerlekler tıkırdadı. Büyük arabalar ilerledi ve çok geçmeden, bütün kafile bir kez daha yola düştü. İki kimsesizin bakımı vazifesi kendisine verilen yaşlı adam, onları arabalarına götürdü. Yemek çoktan hazırlanmıştı. Burada kalacaksınız dedi. Birkaç gün içinde yorgunluğunuzu atar, kendinize gelirsiniz. Aynı zamanda, şimdi ve sonsuza kadar, artık bizim dinimizde olduğunuzu unutmayın. Yan Brigham öyle dedi. O Joseph Smith adına konuşur. Joseph Smith de Tanrı'nın sesidir.